Evet arkadaşlar, bugün inceleyeceğimiz bir diğer hisse senedi Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi hissemizin hareketini yakın kısa vadedeki hareketini inceleyelim. Mart ayında görmüş olduğu 0.58 dibinden başlayan bir çıkış trendi söz konusu. Hemen trendimizi çizelim. Evet arkadaşlar, çıkış trendimizi bu şekilde belirleyebiliriz. Yine trend içerisinde bakın şu bölgede bir oyalanma söz konusu. Hatta bunu 40 dakikalık, 240 dakikalık grafikte daha rahat görebiliriz. Bakın şurada bir çıkış yaptıktan sonra oyalanma durumu söz konusu. Şimdi onun formasyonunu belirlemeye çalışalım. Bakın şöyle bir alçalan üçgen görüntüsü var aslında. Ve onu yukarı doğru kırmış. Tabii bunun da bir klasik direğini hemen belirleyelim arkadaşlar. Şuradan başlangıç noktası burası olsun. Ve koptuğu noktaya da yine direği direk boyu kadar bir ilave yapalım. Dolayısıyla baktığımız zaman şu bölgenin 1.73 gibi seviyenin ki daha evvelden 1.86'yı görmüş, 80'i ve 76 zirvesini görmüş. Yani şu bölgeler tekrar şu yapıya göre hedeflenebilir önümüzdeki günlerde. Ona bakmak lazım. Dolayısıyla yani yukarı çıkışta böyle bir hedefimiz söz konusu. Aşağı geri çekilişlerde de, çekilmelerde de bu trendimizi destek olarak çalıştırabiliriz. İlk işlem gününde 1.30'dan geçiyor. Bu tabii her ilerleyen işlemde, işlem gününde yaklaşık bir kademe, 1 TL gibi bir artış gösterebilir. Bu yapıya yakından bakmakta fayda var. Hissemize haftalık olarak hemen bakalım. Bu çiziklerimiz kalsın. Bakın haftalıkta da aslında şöyle bir yine çanak yapmaya çalışmış. Sonra bir geri çekilmiş. Belki de kulbunu yapacaktı ama pandemi nedeniyle meydana gelen ciddi düşüşler bunu biraz daha derinleştirdi. Bu yapıyı birçok hisse senedinde görebiliyoruz. Dolayısıyla şu bölgeyi belki bir çanak olarak belirleyebiliriz önümüzdeki uzun vadeli süreç için.
Ve bilmiyorum tabii şirketin temel yapısı buna müsait mi ama bir çanak derinliği kadar da belki de ilerleyen dönemlerde çanağın zirvesinin geçilmesi durumunda öyle bir hedeften de bahsedebiliriz. Ama bunu tabii şimdi söylemek çok erken çünkü dün başka bir grafikte, başka bir hissede göstermiştim. Şimdi hangisi olduğunu hatırlayamıyorum ama çanak formasyonunun nasıl bozulduğunu, dolayısıyla illa olacak diye bir kaide olmadığını, bir şey söz konusu olmadığını belirtmek istiyorum. Ama hani bu uzun vadede, orta ve uzun vadede bir çanak formasyonu ve kulp yapısı olur ve bu seviyeye geçilirse 1.86 seviyesi belki hisse senedimiz üçlü seviyeleri hedefleyebilir ama bunun için dediğim gibi çok erken, zamanı geldiğinde tekrar bakmakta fayda var. Arkadaşlar tekrar günlük grafiğe dönüyorum ve burada Bollinger Band, hareketli ortalama ve MACD değerlerine bakmak istiyorum. Evet, şu anda MACD olumsuzdan olumluya dönmüş ama çok da hani bariz bir kopma durumu söz konusu değil. Hareketli ortalama 1.36, Bollinger 1.31 bu olumlu. Yani hareketlinin Bollinger ortalamasının üstünde olması. Fiyatımız da 1.45'te. Olası geri çekilmelerde yine bu ortalamaların destek görevi göreceğini, şu yükselen trendinin de yine destek görevi göreceğini hatırlatmak isterim. Kabaca Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için şu adında söyleyeceklerim bu kadar. İlerleyen dönemde gerekirse tekrar inceleme durumu söz konusu olabilir. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum.